Kilis'teyiz. Bugün Kilis'te Türkiye'den Suriye'ye doğalgazı veriyoruz. İnşallah Suriye'deki beş milyon haneye yetecek kadar elektriği üretebilecek doğalgaz bugün buradan gidiyor. Tabii çok sıcak bir mevsimdeyiz. Dolayısıyla vatandaşlarımız hani bu mevsimde doğalgaz ne diyebilirler? Bu doğalgaz Suriye'de elektrik üretimi için kullanılacak. Halep'teki doğalgaz santrallerinin doğalgazı yoktu ve elektrik üretemiyorlardı. Bizim her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu siyasi irade Suriye'deki insanların, Suriye'deki yaşamın normalleşmesiyle alakalı çalışmalarda Türkiye'ye öncülük edecek. Bugüne kadar burada milyonlarca Suriyeli'yi misafir ettik. O Suriyelilerin büyük bir kısmı Suriye'ye dönüşle alakalı hayatın orada normalleşmesi, onlar için güvenli ortamın sağlanması için hakikaten bir beklenti içindeler. Bu projede bunun en somut örneklerinden bir tanesi. Çünkü hayatın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi elektrik. Doğal, dolayısıyla bu elektriğin onlara e, ulaşması için bu proje önem arz ediyordu. Biz de çok kısa bir süre içerisinde o Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu siyasi iradeyi bugün sahaya yansıtmış durumdayız. Bunu yaparken tabii Azerbaycan Devleti de Katar Devleti de bu projenin önemli ortakları haline geldi. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Hankendi'de en son Azerbaycan seyahatinde, ziyaretinde orada Devlet Başkanı İlham Aliyev'le ortaya koydukları e, kararlılık e, bugün burada Azerbaycan'dan gelen doğalgazı Türkiye üzerinden Suriye'ye vermemize vesile oldu. Yine Katar Kalkınma Fonu burada önemli bir destek sağlamış oluyor. Ve bu şekilde inşallah biz Suriye'deki hayatı normalleştirme adımlarını böyle arka arkaya atacağız ve bu anlamda gönüllü, onurlu, e, güvenli bir dönüşünde kapılarını açmış olacağız.